Merhaba, ben Simge Topcu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için on dakikalık çok etkili, kısa olmasına rağmen gerçekten kaslarınızı cayır cayır yakacak ve hissettirecek güzel bir üst vücut antrenmanıyla geldim. Omuz, kol, sırt ve göğüs kaslarınız gayet güzel bir şekilde çalışacak. İhtiyacınız olan tek şey iki tane dumbbell. Dumbbell yoksa yine hiç sorun değil. Sadece iki tane su şişesi yeterli olacaktır. Bazı hareketlerde, özellikle başlangıçta ekipman dahi kullanmayacağız. Ee, isterseniz başlayalım on dakikalık harika bir üst vücut antrenmanı. Öncelikle kollarımı açıyorum. Avuç içlerim yukarı bakıyor. Yukarı doğru kollarımı birleştiriyorum. Avuç içleri birbirine bakıyor. Burada dirsekler hafif bir şekilde kırık. Dümdüz değil kollarınız, bu şekilde değil, hafifçe kırık. Devam ediyoruz. Ve mümkün olduğunca kollarımızı sıkı tutmaya çalışıyoruz. Evet, otuz saniyeyi tamamladık. Kollarımı indirdim. Avuç içlerim karşıya bakıyor. Ortada pres hareketi yapacağım. Chest press. Şu şekilde döneyim görme, görmeniz için. Ve başladık. Sıkıştırıyormuş gibi hissedin ortada bir şeyi. otuz saniye boyunca devam ediyoruz. Çok güzel. Kolları düşürmeden. Son beş saniye. Çok güzel. Kollarımızı yine hiç düşürmüyoruz. Eller karşıya bakıyor. İndirip yukarı doğru kaldırmanızı istiyorum. Yani yere paralel oluyor. Avuç içleri yere bakıyor. Sonra tekrar yukarı. Aşağı, yukarı. Başladık. Kollarınızı omuz hizasından düşürmemeye çalışın. Yani şu şekilde aşağı inmesin. doksan derecelik açıyı dirsekte koruyun. Normal şekilde nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Çok güzel. Avuç içleri karşıya bakıyor. Yine doksan derecelik açıyı hiç bozmuyoruz. Yukarı doğru kaldırdım ve aşağı indirdim. Başladım. otuz saniye boyunca devam edeceğiz. Shoulder press yapıyoruz şu an. Omuz press. Kontrollü. Omuzlarınızı hissetmeye çalışarak.
Çok güzel. Son beş saniye. Çok güzel. Şimdi kollarımızı indirebiliriz. Ağırlıklara geçiyoruz. Şimdi ellerimi önümde birleştirdim. Şu şekilde göstereceğim. Dumbbell'la iki yana doğru açış yapıyoruz. Bunu yaparken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Bu şekilde kollarınızı havaya kaldırmayacaksınız. Kollarınız vücudun yanında sabit ve sıkı bir şekilde duracak. Eller birbirine bakıyor ve yana doğru hafifçe açıyorsunuz. Başladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Omuzları hissetmeniz lazım. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Çok güzel. Dumbbell'ın tekiyle devam ediyorum. Arka kol için triceps yapacağız. Triceps hareketi. Dumbbell'ı tuttum. Tutarken parmaklarımla çok fazla sıkmıyorum. Sadece şu iki parmağımın arasında yerleştirmiş şekilde tutuyorum. Kolum dik. Arkadan yukarı doğru itiyorum. Göstereceğim. Başımın arkasından yukarı. on beş tekrar. Yukarı ittiğinizde nefes verin. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Şimdi bu kolla devam ediyoruz. bir. İsteyen buradan tutabilir destek için. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Çok güzel. Dumbbell'ları aldım. Biraz daha bench'in ucuna doğru geldim. Düz bir şekilde yukarı omuzlarıma doğru dumbbell'ları kaldırıyorum ve indiriyorum. Biceps çalışıyoruz, yani pazu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, yukarıda nefesi ver. on dört ve on beş. Çok güzel. Şimdi yine hiç ara vermeden bu sefer shoulder press'i dumbbell'larla yapıyoruz. Önce yaptığımızda boş yapmıştık. Yine eller karşıya bakıyor. Yukarı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Çok güzel. Şimdi bir sırt hareketiyle devam edeceğiz. Dumbbell row yapıyoruz. Tek ayağımı bench'e koydum. Burada bir tabure, koltuk, herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Diğer elimi bench'e yasladım. Diğer ayağım dışarıda, biraz daha dışa doğru açık. Sırtım düz. Kendimi kamburlaştırmıyorum. Sırtım düz bir şekilde duruyor. Ağırlığı tuttum ve kolumu doksan derece yapacak şekilde çektim. Bu sırada sırtınızın tam olarak bu yan kısmının çalıştığını hissetmeniz lazım. on beş tekrar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Diğer tarafa geçiyoruz. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kendini kamburlaştırma. yedi, sekiz, dokuz, on. Kanat kısmını hisset. on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Çok güzel. Tekrar oturuyoruz. Şimdi kollarımı yukarı doğru açtım. Ellerimi yukarıdan bir şeyi çekermiş gibi sırtımı sıkıştıracak şekilde yukarıdan iyice hem sırtımı sıkıştırarak hem buradaki bu kanat kısmını hissederek yirmi tekrar yapıyoruz. Yukarıdan sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, sıkıştır sırtı, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Çok güzel. Şimdi tekrar yirmi tekrar yapacağız. Bu şekilde geriye doğru, yine dirsekler hafif kırık, sırtımızı sıkıştıracağız. yirmi tekrar. bir, iki, üç, dört, hisset sırtı, beş,
Yeah. 네가 한숨을 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱정하지 않아 너의 건강. 이건 사랑 같은 시시한 게 아니야.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi.
생긴다면 같이 나의 내게 넌 어,
Çok güzel.
내게
Şimdi tekrar bir omuz hareketi yapıyoruz. Bencin ucuna doğru oturdum. İyice uca doğru geldim. Ellerimi bacaklarımın yan tarafına doğru sarkıttım.
같지 않아.
Avuç içlerim birbirine bakacak şekilde duruyor.
그런 질문하면 난 항상
Ve yukarı doğru dumbbell'ları kaldırıp ikisini ortada birleştirip geri indiriyorum. on beş tekrar yapacağız. Yine dümdüz olmasın kollarınız. Çok hafif dirsekten kırık olsun. Başlıyorum. Göz hizanıza kadar getirmeniz yeterli. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Çok güzel. Son hareketimiz. Bencin iyice ucuna doğru geldim oturduğum yerin. Ellerim rahatça bu şekilde aşağıda kalçamın yanlarında. Yana doğru kollarımı kaldırıyorum ve indiriyorum. Hafif dirsekten kırık. Bu omuz için bir hareket. Yana açış, lateral raise. Başlıyoruz on beş tekrar.
너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아. 거울 안에 너보다 거울 밖에 내가 어때 같은 질문하면 항상 난 I don't give a
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Umarım beğenmişsinizdir. on dakikalık üst vücut antrenmanımızı tamamladık. Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Bu videoyu eğer beğendiyseniz ve yapmasını istediğiniz bir arkadaşınız varsa gönderebilirsiniz. Videoyu dilerseniz başka bölgelerle birlikte bir antrenman yaptığınızda öncesinde ya da sonrasında uygulayabilirsiniz tabii ki. Aşağı yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.